Bir zamanlar derin okyanusun dibinde güzellikte bir deniz kızı yaşarmış. Adı Ariel'di. O, sadece insan dünyasını keşfetmeye büyük bir özlem duyuyordu. Bir gün yüzeye çıkmaya cesaret etti ve güvertede bir prensle tanıştı. Ariel, prense aşık oldu ancak prensin gönlünü kazanabilmek için kendi deniz dünyasından vazgeçmesi gerekiyordu. Deniz cadısı Ursula, Ariel'e yardım ettiğini söyleyerek ona insan formunu verdi. Ancak karşılığında Ariel'in güzel sesini almak istedi. Ariel bu anlaşmayı kabul etti ve insan dünyasına adım attı. Ancak prens onu kendi gerçek aşkı olarak tanıyamadı. Ariel yaşadığı zorluklarla karşılaştı ancak gerçek aşkın önemini ve içsel gücünü keşfetti. Sonunda Ariel, prensi için verdiği güzel sesini geri aldı ve deniz dünyasına geri döndü. Ancak deniz dünyasında geçirdiği macera ve insan dünyasındaki deneyimler ona büyük bir bilgelik ve anlayış kattı. Bu masal, içsel gücün ve gerçek aşkın dışsal güzellikten daha değerli olduğunu vurgular. Ariel, kendi kimliğini bulurken fedakarlık ve cesaretin gücünü keşfeder.